Evet, geliyor dedik, getirdik. Şimdi diyoruz ki ne? Sıcağı sıcağına yine. Gönüllerde birleşiriz, gönüllerde birleşiriz, işçi esnaflaşırız. Toplanmışız bir arada, toplanmışız bir arada. Başkanlığın kutlu olsun, başkanlığın kutlu olsun. Hoş geldin Lütfü Savaş, hoş geldin Lütfü Savaş. Hoş geldin Lütfü Savaş. Ver coşkuyu. Arka taraf.
Bu, se bu seçimin sağlıklı bir şekilde yapılmasını sağlayan
Başkanlığın kutlu olsun. Hoş geldin Lütfü Savaş. Hoş geldin Lütfü Savaş.
Sayın Başkanım sağ tarafa, Sayın Başkanım sağ tarafa.
Herhangi bir yaşayacağımız bir Türkiye için biz hazırız.
Lütfü Savaş, hoş geldin Lütfü Savaş.
Doçent Doktor Lütfü Savaş dediniz. Teşekkürler Hatay. Hadi elleri görelim. Olsun Hatay. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş. Evet. üç dört aydır stres altında hep birlikte çalıştık. Ve bu şehirde sevginin, kardeşliğin, birlikteliğin, güzelliğin doğması için ecdadımızdan, atalarımızdan almış olduğumuz bu güzel bağların devamını sağlamak için üç dört aydır hep birlikte çalışıyoruz. Ve sonuç itibariyle bu şehirde sevgiyi, kardeşliği, barışı, huzuru, birlikteliği isteyen sizler kazandınız. Bizler kazandık, Hatay kazandı. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Bu seçim günlerini demokrasinin bayramı olarak kutlarız. Ama geç de olsa o bayramı seçimden on bir gün sonra hep birlikte kutlamanın kıvancını yaşıyoruz. Hepinizin eline koluna sağlık. Yüreğine sağlık. Allah hepinizden razı olsun diyorum.